Sevgili arkadaşlarım merhabalar. Bugün size rutin olmayan problemleri anlatacağım. Sanırım 7 tane ya da 8 tane sorumuz var. Çok güzel sorular. Hadi hep beraber soruların hepsini bitirelim. Şimdi bana demiş ki eşit uzunluktaki kibrit çöpleri ile yukarıdaki kelebek şekli oluşturuluyor. Bana bu şekilde bir kelebek vermiş. Bakalım burada kaç tane kullanmış? 1, 2, 3 ve 4 tane. 4 tane kullanmış arkadaşlarım. Yukarıdaki gibi kibrit çöpleri bir araya getirilerek yan yana kelebek şekilleri oluşturulmuştur. Buna göre 127 adet kibrit çöpü ile kaç tane bunun gibi kelebek şekli oluşturulabilir? Şimdi şu kısma dikkat etmeliyiz arkadaşlarım. Burada 4 tane kullandım fakat şurası ikisinde ortak. O zaman bunun gerisinde 3 tane ve 3 tane şeklinde bu şekilde devam ediyor. Birincisi 4, diğerleri 3, 3 şeklinde devam ediyor. Bu şekilde gidiyor ve hepsinin toplamının bana 127 olduğunu söylüyor. 4'ü karşı tarafa attım. 3, 3, nokta nokta 3 eşittir. Kaç oldu? 123 oldu. 4'ü bu tarafa sağladığımız zaman. Arkadaşlarım diyelim ki n tane var. 3 çarpı n'im 123 ise her yeri 3'e böldüğümüz takdirde n'in 41 olduğunu görebiliriz. Kaç tane oluşturulabilir diye sordu. 41 tane üçlü olandan oluşturdum. Bir tane de dörtlü olandan oluşturdum. Bir tane buradan. 41 tane de yan tarafından geldi. Toplam olarak 42 tane kelebek şekli oluşturabilirim canlarım. Devam ediyorum. 1'den 9'a kadar tam sayılar yukarıda verilen kutucuklara şu şartlarda yerleştirilecektir. Her kutuya farklı sayı gelecek. Her satır soldan sağa artan sırada olacaktır. C hangisidir diye sormuş. 1'den 9'a kadar. Ben böyle sorularda öncelikle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'u yazıyorum. Kullandıklarımı öncelikle atıyorum. 5, 7. Bunları kullandım. Şimdi şu kısma bakalım. Soldan sağa artan, yani burasının en küçük olması lazım. Buraların da en büyük olması lazım. Doğal olarak en küçükle başlayacak olursam burası kaç olmalı? 1. Şöyle düşünelim arkadaşlarım. 1'i kullandım. Aynı zamanda şu kısma bakalım. Mesela burası 9, burası 8 olsun. Buralarda en büyük sayılar olacak çünkü bunu biliyorsun. Şu şekilde düşünebilirim. Buraya 9, buraya 8 verebilirim. Fark etmez sırası. İkisinden birisi de kullanmak amaçlı bu şekilde koydum. Şimdi geriye ne kaldı? 2 ve 4 kaldı. 2'yi buraya koyacak olursam buraya da ne koymalıyım arkadaşlarım? 4 koymalıyım. C'si bu takdirde ne geldi peki? 4 geldi. Devam ediyorum. Şimdi 15, 60, 30, 28, 63, 42. Yukarıdaki şekillerde sayılar aynı kurallara göre dizilmiştir. 20, 45 soru işareti, soru işareti gösterilen yere hangisi gelebilir diye sormuş.
Bunun kuralını şu şekilde buldum ben arkadaşlarım. Geldim. 15 ile 60'ı çarpıp karekök içine aldım. 15 buradan 60'ı tekrar parçalıyorum. 15 çarpı 4 olarak aldım. Zaten 2 tane 15 olduğu için bir tanesi dışarı çıktı. 4'ü dışarıya 2 diye çıkartabilirim. Burası ne oldu? 30 oldu. Bakın burayı verdi. Bakalım aynı şey burada geçerli mi? 28 ve 63'ü yazdım ve karekök içine aldım. 28'i 4 çarpı 7, 63'ü de 9 çarpı 7 olarak alabilirim. Devam ediyorum. Şunu 2 diye çıkartabilirim. 2 tane 7 var. Dışarıya bir tane 7 diye çıkartabilirim. 9'u da 3 olarak çıkartabilirim. 2 kere 3'üm 6. 6 çarpı 7'm kaçtır arkadaşlarım? 42'dir. Bunu da yazdım. Demek ki burada ne yapacağım ben? 20 ile 45'i çarpıp karekök içine almalıyım. Yani şartlar bunu gösteriyor bana. 20'ye bakıyorum 4 ve 5'in çarpımı. 45'e bakıyorum 5 ve 9'un çarpımı. Devam ettim. 4 dışarıya 2 diye. Buradan bir tane 5 dışarıya çıktı. 9 dışarıya 3 diye çıktı. Şurası 10 oldu ve 3 ile çarptım. Sonuç olarak kaç gelmeli çocuklarım? Ceyhan. Yukarıdaki ilk 4 basamağı verilen sayı piramidinin 30. basamağındaki son sayı kaçtır? Hemen bakalım. Burada bir tane, burada 2 tane, burada 3 tane, burada 4 tane. 30. basamağa bakıyorum. O zaman 30. basamakta kaç tane olmalı? 30 tane. Kaç tane var bir bakalım. 1, 2, 3, nokta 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 bu şekilde gittim 30'a kadar. Arkadaşlarım 1'den 30'a kadar olan sayıların toplamı neydi? N çarpı n artı 1 bölü 2 olarak yazıyorduk biz bunu. Peki burayı ne yapabilirim? 30 ile 31'i çarpıp 2'ye bölebilirim. Biliyorsunuz ki. 30 ile 31'i çarpıp 2'ye böldüğümüz takdirde burası 15. 15 ile 31'i çarptığımız zaman 465 gelecek. Yani 465 tane sayı var. Mesela sondaki sayı n olsun. Yani mesela benim burada 1, 3, 5, 7, 9, 11 diye gidiyor ya, sondaki, sondaki, sondaki sayım buradan n olsun. Nasıl gidiyoruz biz burada? 1, 3, 5, nokta nokta bunların toplamındaki son sayı kaçtır diye soruyor. Buradan arkadaşlarım n'e kadar gittiğimizi varsayalım. Ne diyeceğiz biz? N-1 bölü artış miktarı 2 artı 1 olarak yazıyorum ve bu kaça eşit? 465'e. 1'i karşı tarafa attım. N-1 bölü 2 eşittir 464. 2'yi karşı çarpım olarak gönderdim. N-1 2 çarpı 464. N-1'im kaç oldu arkadaşlarım? 928. 1'i bu tarafa artı olarak gönderdim. Kaç gelecek o zaman? 929 gelecek. O da E seçeneğinde vardır diyorum. Bu oldukça güzel bir soru. Hadi bakalım ne diyor bize soruda.
Aşağıdaki şekilde her iki ucundan da yakılabilen ve 6 bölümden oluşan özel bir mum verilmiştir. Her iki yandan verilen ateşlerin güçleri aynıdır. Yani buradan da yakılan, buradan da yakılan ateşlerin güçleri aynı. 6 bölümden oluşan mumun bölümlerinin erime süreleri sırasıyla 4, 7, 10, 15, 18 ve 24 dakikadır. Buna göre mum her iki ucundan aynı anda yakılırsa mumun tamamı kaç dakikada yanıp biter? Bizim burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlarım. Karşılıklı ikisinde de ortak bir tane sayı bulmalıyız. Mesela burada zaten başlı başına 24 gibi bir sayı var. 24'ü geçebilecek şekilde toplayalım bu karşı tarafı. Mesela 4 ile 7'yi topladım 11, 21, 21 ile bunu topladığım zaman 36. Şuraya kadar gelsin, yani buraya kadar yaksın, buraya kadar 36 oldu. Bunu da 36 kadar yakacak olursak, yani burası zaten 24. O zaman buranın 12 olması gerekiyor ki hani karşı taraflı, yani şunu demek istiyorum. Burası 36. Aynı şekilde burası da 36 dakika yansın bakalım. Bu tarafı yaktığımız zaman 36 dakikada 4'ü bitiriyorum. Fakat bu tarafı yaktığımız zaman 6 ve 5'in bir kısmını bitirebiliyorum. Yani buradan 12'yi aldım. Şuranın tamamı 18'di. Yani buraya kaç kaldı? Şunların ikisinin toplamı 18. Buraya 6 kaldı. 6'yı da bunlar eşit hızda olduğu için yarı yarıya yakacaklar. Yani 3 buradan 3 buradan gelecek. Şimdi arkadaşlarım o zaman ne diyorum ben? 39 dakika burası oldu. 36 ile 3 topladım. 39 dakikada burası oldu. Yani o zaman ben toplamda 39 dakikada bunu yakıp bitirebiliyormuşum. Bence mantık olarak çok güzel bir soru. Mantığınızı kullandırmak isterse böyle bir soru da karşınıza çıkartabilir. Aşağıdaki bilgisayar programının algoritması verilmiştir. Bir sayı girin, çift mi tek mi, bu şekilde sana bir tablo vermiş. Yukarıdaki algoritmaya göre 4746 ve 7425 sayısının çıkan sayıların toplamı kaçtır? Arkadaşlarım bence güzel bir soru. Öncelikle soruyu ufak bir şekilde yorumlayalım. Bakın size bir sayı girmenizi istiyor. Mesela 4746'yı gir diyor. Çift mi tek mi? Öncelikle bak, çiftlik teklik sorguluyor. Yani burada neyi sana soruyor? Temel kavramları. 22'ye bölünüyor mu? 15'e bölünüyor mu? Bölme bölünebilmeyi. Arkadaşlarım zaten bu hem bölme bölünebilme hem de teklik çiftlik sorusu. Zaten dikkat ettiğiniz takdirde bir de tablo yorumlatıyor size. Bence hani basit ama birazcık uğraştırıcı bir soru. Yani sınavda böyle bir soru bence gelebilir. 4746'yı neye bölmemi istiyor? 22'ye. Biliyorsunuz ki çift bir sayı bu. Yani son basamak 6. Hemen 47'nin içinde 22 iki defa vardır diyorum. Burası kaç oldu? 44 oldu. 34'te 22 bir defa vardır. Burası 22. Şu kısım kaç geldi? 6, 2, 126. 5 defa vardır diyorum. 110. Çıkarttığımız takdirde burası 16. 22 ile bölümünden kalan direkt buraya sonuç olarak alınacakmış. Şunu hallettik.
Sonrasında 7425 gir diyor. 7425. Hemen yazdım. 7425. Ne demiş? Çift sayı mı? Tabii ki hayır. Buna gideceğim. 15 ile bölünüyor mu? 15 ile bölünebilme kuralı neydi? Hem 3 hem 5 ile bölünebilme. Hemen zaten 5 ile bölünebilmeye baktığımız takdirde son basamak 5 olduğu için 5'e bölünür. 5'in katı. 3 ile bölünebilmesine bakalım. 7, 4, 2, 5. Rakamları toplamı 3 ve 3'ün katı mı? Bunun bölünebilmesine bakıyorum. 11, 13, 18. Şuranın tamamı 18 oldu. 3'ün katı evet bölünür. Bölünüyorsa rakamlarını topla demişti. Zaten rakamları toplamı 18'di. Sonuçların toplamını istemişti benden. Yani 16 ile 18'in toplamından kaç olmalı? 34. Hangi şıkta var? E seçeneğinde. Şimdi arkadaşlarım aşağıda çemberler kullanılarak oluşturulan AN örüntü sisteminin ilk 3 elemanı verilmiştir. Buna göre 30. elemanda kaç tane çember vardır diye soruyor. Bak burada bir tane, burada 1, 2 tane. Yani burası 1 artı 2 oldu. Burası 1, 2 ve 3. Yani 1 artı 2 artı 3 tane. 30. elemana baktığımız zaman 1, 2, 3 nokta nokta kaça kadar olmalı? 30. Arkadaşlarım ben bunları bu şekilde yapıyorum. Mesela A1'de kaç tane var? 1. A2'de 3 tane yazmak yerine 1 artı 2 şeklinde yazıyorum. A3'te 1, 2, 3 şeklinde yazıyorum ki hani bunun örüntüsünü nasıl çıkardığımızı çok rahat bir şekilde görelim. Gördük mü? Yani mesela burada 1, 3 ve 6 olarak yazarsam artış miktarı 2, artış miktarı 3. Bilemeyiz ki bir sonrakinde evet 4 ama hani bununla ilgili formül çıkarmaya çalışırsak bizi çok yorar. O yüzden ben direkt bu şekilde alt alta en sade haliyle yazıyorum. Sonuç olarak zaten bana kendisini gösteriyor. Bu da neydi? N çarpı n artı 1 bölü 2 idi. Yani 30 çarpı 31 bölü 2. 2 ile 30 birbirini sadeleştirdi. 15 ile 31'i çarptığımız takdirde de 465 gelecek. O da zaten A seçeneğinde vardır. Evet, oldukça güzel bir soru. Hemen şu soruya bakalım. Bir tekerlek üretim fabrikasının değişken olan günlük üretim miktarına göre aldığı sipariş hakkında aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Alınan sipariş günde 360 adet üretim yapılırsa teslim tarihinden 12 gün önce. Günde 120 adet üretim yapılırsa teslim tarihinden 10 gün sonra teslim ediliyor. Fabrika bu iş için 13 Ocak'ta seri üretime başlamıştır. Buna göre fabrikanın sipariş aldığı lastiklerin normal zamandaki teslim tarihi hangisidir? Şimdi arkadaşlarım şöyle diyelim. Diyelim ki X günde normal şartlarda X günde teslim olsa. Ben 360 tane ürettiğim zaman X günde değil de 12 gün erken veriyormuşum. Şurada öyle söylüyor. Ya da 120 tane ürettiğim zaman normal gününden 10 gün geç teslim ediyormuşum. Birbirine eşitledim. Şunları sadeleştirdim 3. Burası 1 oldu. Dağıtıyorum. 3x eksi 36.
Eşittir x artı 10. X'i bu tarafa çektim. 2x eşittir 46. X'im kaçtır çocuklarım? 23'tür. Yani normalde ürettiği günden 23 gün ileriye sayacağım. 13 Ocak'ta seri üretime başlamış. 1, şurası 7, burası 7, 1, 7, 7. Burası kaç gün oldu? 15. 16, 17, 18, 19, 19 gün burada. Hemen bakıyorum. Ne yapacağım buraya? 1 Şubat, 2 Şubat, 3 Şubat ve 4 Şubat, 5 Şubat yazalım bu şekilde. 19. gün 20, 21, 22, 23. günüm ne olacak arkadaşlarım? 4 Şubat olacak. O da zaten bize A seçeneğinde verilmiştir. Arkadaşlarım gördüğünüz gibi sorular aslında mantığa dayalı. Yani denkleme dayalı, mantığa dayalı. Yani o yüzden ne yapıyoruz? Bunları çok temel bir şekilde düşünüp en kolaya indirgeyerek çözmeye çalışıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlarım.